Herkese iyi akşamlar. Gerçekten ağır bir zemin vardı ve iki takım da iyi mücadele etti. Bir defa bu zeminden dolayı, mücadeleden dolayı da teşekkür ediyorum. Zeminimiz çok iyiydi yaklaşık 10 gün öncesine kadar. Fakat bir mantar hastalığı söz konusu olunca zemin bu hale geldi. Biz de üzgünüz ama bundan sonra uzun bir süre maç yok 17 Ocak'a kadar. İnşallah biraz daha toparlarız. Tabii işin bu boyutundan başka. İlk yarı biraz mücadeleyle geçmekle birlikte ikinci yarı biraz daha iyi futbol oynadık. Ama tabii maça damga vuran maalesef hakem hataları oldu. Hiç hakemler konusunda da görüş pek bildirmiyoruz. Gidip federasyonda mutlaka bunlar konuşulacaktır. Ama bütün Türkiye'deki futbol severlerin hiçbiri bizim golümüzün neden iptal edildiğini anlamadılar, anlam veremediler. Biz de anlayamadık. Maçtan sonra bazı pozisyonlar için konuşmamak gerekir ama biraz da izledim. Herkese sordum. Hiç kimse neden iptal edildiğini anlamıyor. Bu arada da Özgüç Türkalp varmış. 20 yıldır Özgüç Türkalp adını duymaktan artık rahatsız olduk yani. Bunların hiç emekliliği falan olmuyor mu yani? EYT'ler bile geldi artık yani. Lütfen emekli olsunlar artık. Artık emekli olsunlar. Futbol kamuoyunu çok fazla sıkıntıya sürüklememek adına da çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Ama federasyonla üst düzeyde mutlaka bunun açıklamasını isteyeceğiz.
Başkanım bir de kırmızı kart pozisyonu vardı 15 dakika.
O pozisyonu tam görmedim. O yüzden net bir şey söylemek istemiyorum yarın mahcup olmamak için. Ama birçok insan ona da kırmızı kart diyor. Fakat bilmiyorum, ben şu anda öyle bir şey söylemiyorum ama golümüzün neden iptal edildiğini en üst düzeyde açıklama bekliyoruz.
Başkanım, sizin bir görüşme talebiniz olacak mı yani onu mu?
Tabii, hayır, federasyona zaten sık sık görüşüyoruz. İyi bir federasyonumuz var. Çok objektif ve şeffaf olmaya gayret ediyorlar. Ama hakemler aynı tas, aynı hamam devam ediyor.
Uzatmadaki pozisyon için ne diyeceksiniz başkanım? VAR'a gitti, sonra offside dendi.
Ondan önce bu arada da bir ara atak başlangıç meselesi söz konusu. Yaklaşık 13-14 saniye sonra gol oluyor. Offside var, evet. Bazı maçlarda bize atak başlangıcını daha sonradan alıp yediğimiz golü normal saymışlardı. Şimdi attığımız golü saymadılar. Onun için çok fazla bir şey söylemiyorum. Ama üst düzeyde açıklama bekliyoruz. Bu golümüz neden iptal edildi? Neden? Ne verildi? Offside mi verildi? Mesela Galatasaraylılar itiraz ediyor. Bir tanesi diyor ki çizgiyi geçmedi. Bir tanesi diyor ki ele çarptı. Bir tanesi diyor ki offside. Yani onlar bile neye itiraz ettiğini bilmezken gidip 10 dakika, mübalağa olmasın kaç dakika bilmiyorum ama uzun bir süre izleyip hata ararsanız mercekle mutlaka bir temas, bir şey bulursunuz. Bu beğendiğim bir hakemdi, hiç yakışmadı. Maçta da bazı şeylerini gördüm. Hiç hoşuma gitmedi. Aslında gelecek için ümitli olduğum bir hakemdi. Maalesef hiç hoşumuza gitmedi bunlar. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Sizlere de hayırlı akşamlar diliyoruz. Sağ olun.